Herkese merhabalar. Bu video benim kanalımdaki ilk video. Ve bu videonun üzerine gerçekten çok farklı planlarım vardı ama gerçekleşmedi. Olması gereken buymuş. Diğer planları diğer videolarda uygularım diye düşünüyorum. İlk videonun konusu olarak benim bildiğim ve hakim olduğum bir konuyu seçme kararı aldım. Ve burada en çok etkili konu şuydu. Medipol hazırlık hakkında YouTube'da, Google'da veya fark etmez herhangi bir mecrada yeterli bilginin olmamasıydı. Çünkü ben hatırlıyorum, hazırlık yapıcı okuyacağım kesinleştiği zaman gerçekten araştırma yaptığımda hiçbir bilgim yoktu. Eğer yurttaki arkadaşlarım olmasaydı ben gerçekten heyecandan ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü onlara sürekli yazardım, sürekli onları böyle darlıyordum bu konuda. Diyordum ki şu şöyle mi olacak, bu böyle mi olacak, ne yapacağız, ne edeceğiz? Yani onlar olmasaydı gerçekten büyük bir heyecan ve stres içinde olurdum. Çünkü e, zaten üniversite sınavından çıkmışsınız, artık heyecanlısınız, okuyacağınız bölüm kesinleşmiş, işte girmiş olduğunuz üniversite kesinleşmiş. Zaten bunun heyecanını yaşıyorsunuz. Bir de üstüne üstlük ne yapacağım acaba heyecanı, stresi olunca insan daha büyük bir strese girmiş oluyor. Bu sebepten sakin olun. Bu videoda Medipol hazırlık hakkında bütün bilgilere sahip olacaksınız. O zaman geçelim. İlk öncelikle genel bir bilgi vermeye çalışacağım. E, objektif bir biçimde her şeyi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle genel, işte ilk önce şeye de bahsetmek istiyorum, muafiyet sınavına. Ama zaten e, hazırlık okuyacağınız kesinleştiyse ya muafiyete girmemişsinizdir ya da girip geçememişsinizdir. E, o yüzden direkt hazırlığı genel anlamda anlatmaya başlayacağım. İlk öncelikle e, hazırlığın sistemi şu şekilde oluyor. Sizi bölümlere ayırıyorlar. Yani sizin okuyacağınız bölüme göre oluşturacağınız bir e, grubunuz var. Bu gruplar şu şekilde. Mesela hukuk, ben hukuk öğrencisiydim ve biz siyaset bilimi kamu yönetimleriyle birlikteydik. E, sağlık grubu oluyor. İşte birkaç tane daha böyle gruplandırma oluyor ve bu gruplara göre sene içerisinde sabahçı mı öğlenci mi olacağınız belirlenmiş oluyor. Eğer ilk dönem sabahçıysanız ikinci dönem öğlenci oluyorsunuz. Bu bu şekilde değişiyor. E, ve saatleriniz de buna göre belirlenmiş oluyor. Şimdi diyelim ki bölümünüze göre gruplarınız zaten oluşmuş. E, sizi sınıf bölümünü, sınıf e, oluşturmak için bir sınava e, sokuyorlar. Bu sınav bizim zamanımızda online'dı. Yüksek ihtimal sizde de o şekilde olacaktır. Çünkü en rahat e, o şekilde oluyor. Çünkü okulda gerçekten çok fazla hazırlık öğrencisi var. Okulda çok fazla bölüm var ve bu sebepten online olması sizin için daha avantajlı olacaktır. Online bir şekilde sınava girdikten sonra sınıflar okulun dil okulu sınavı e, sitesinde açıklanıyor. Sizin bir sene boyunca kullanacağınız site Medipol Dil Okulu sitesi olacak. Kesinlikle oradan başka bir yerden bilgi almaya çalışmayın. Zaten bütün her şey orada açıklanacaktır. Genel itibariyle şuradan bahsetmek istiyorum. Okulda üç tane seviye var hazırlık sınıfında. Low seviye, medium seviye ve high seviye olmak üzere üç seviye var. Bunlara tavsiyeler kısmına değineceğim. O yüzden şu an kısaca geçiyorum.
Hazırlık dört track'ten oluşuyor. iki track ilk dönem, iki track son dönem olarak. Ve e, düzenleme şu şekilde: genel itibariyle ilk dönem öğrencinin temel seviye İngilizceyi oturtturması sağlanıyor. İkinci dönem ise üst seviye İngilizceye geçiş oluyor. İşte essay yazmalar, işte daha fazla sunumların artması, projelerin artması gibi gibi. Ve e, okul daha çok öğrencinin konuşmasına odaklanmaya çalışıyor. E, ve zaten ikinci dönem artık sistemde değişiklik de oluyor. Bölüm İngilizcesi ekleniyor. İkinci dönem dersleriniz ayrılıyor. Listening, speaking, grammar, uh, writing ve reading olarak dörde ayrılıyor. Ve artı internet sistemi olarak biz almıştık bölüm İngilizcesi ile alakalı. Bu konuda da tavsiyeler kısmında konuşacağım. <laughs> Çünkü gerçekten konuşacak çok şeyim var. Genel itibariyle nelerden bahsetmem gerekiyor? İşte bu arada geçme ortalaması seksen. Yani track sonu ortalamanız zaten size ilk derste bundan bahsedecekler. Neyin ne kadar etkilediği yüzdelik olarak. Mesela projeler ilk track'te ne kadar etkiliyor, ikinci track'te ne kadar etkiliyor, ikinci dönemde ne kadar etkiliyor. İşte projeler var, internet ödevleri var. Aldığınız kitaplarla beraber size gelen bir internet sistemi var. Bunların üzerinden de ödevlendirmeler oluyor. Ünite ünite gidip siz o ödevleri yapıyorsunuz ve hangi o track içerisinde hangi üniteler içerisinden e, mesul tutulduysanız bunlardan puanlandığın, puanlamalar oluyor. Ve sonrasında e, bunların belli yüzdelikleriyle eğer sene sonu ortalamanız, yani dört track ortalamanız seksen üstüyse PLAT sınavı var. Sene sonu yapılan sınav, ona kalmadan geçiyorsunuz. Ama eğer seksenin altındaysa ve devamsızlık sınırını aşmadıysanız PLAT sınavına giriyorsunuz. Diyelim ki onu da geçemediniz. Ee, yaz okulu var. Yani PLAT'tan sonra bir PLAT make-up yapılıyor. Eğer onu da geçemezseniz yaz okuluna kalıyorsunuz. Yaz okulunu da geçemezseniz belki muafiyet denersiniz. Belki repeat öğrenci olursunuz. Ee, okulda iki sene hazırlık okuma sınırı var. İki senenin sonunda ya Türkçe kısmına geçmelisiniz ya da yoksa artık <laughs> bilmiyorum, onu o şekilde çiz ama geçersiniz. Çünkü bizim okulda genel itibariyle hazırlığı geçmenin çok zor olduğunu düşünmüyorum. Yani az eforla bile çok rahat geçersiniz diye düşünüyorum. Yani çünkü ben mesela seksen üstü ortalamayla geçmiştim ve PLAT'a kalmamıştım. Benim PLAT'a kalan arkadaşlarım da vardı. Ve üstelik e, tavsiyeler bölümünde buna değineceğim. Devamsızlık. Devamsızlık gerçekten e, çok etkili. Aa, şimdi birazcık kitaplardan bahsetmek istiyorum. Kullandığımız kitaplar e, ilk dönem ve ikinci dönem olmak üzere ayrılıyor. Yani eğer planınızda ilk dönem muafiyete girip geçmek varsa e, almayabilirsiniz. Yani bizde öyle yapanlar vardı. Ama muafiyetten geçip geçmeyeceğiniz kesin olmadığından dolayı sene başında yani tamamen siz kendinizi biliyorsunuz. O yüzden şu an sizin hakkınızda bir yorum yapmak çok doğru olmayacaktır diye düşünüyorum. Ama yine de e, kendinizi çok tehlikeye atmayın. Bunu yine yetkililerle konuşursunuz okuldaki. Onlar gayet de tavsiye veriyorlar bu konuda. E, eğer muafiyeti geçeceğinizden eminseniz ilk dönemin sonunda bir muafiyet daha oluyor çünkü.
E, ikinci dönem kitabını almayabilirsiniz. Ama eğer kesin değilse kesinlikle almanız gerekiyor senenin başında. Çünkü kitapları e, okulun verdiği siteden almanız gerekiyor. Birkaç Trendyol'dan alan arkadaşlarım olmuştu veya eskiden satın alanlar falan olmuştu. Ben açıkçası çok tehlikeye atmak istemedim. Çünkü kod meselesi var ve o kod tek kullanımlık bir kod. Eğer sizin adınıza o kod giriyorsa e, internette, hani internet sistemlerine girebilmeniz için o kitapta o kodun olması gerekiyor. Ve eğer o kod yoksa internet ödevleri kısmından tamamen sıfır alıyorsunuz ve bu ortalamanızı gerçekten çok etkiliyor. Yani birkaç arkadaşım vardı mesela tanıdıklardan. E, kitap almayacağım dedi. Ben sınıftakilerle yetinirim dedi. Almamayı tercih ettiler. Ama hani bilmiyorum, bunu çok tehlikeye atmaktansa bence alınması daha e, mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Genel ödevlerle alakalı konuşursak okulda çok fazla sunum yaptırılıyor. Özellikle ikinci dönem sunumlara çok fazla odaklanıldı. İşte blog projeleri gibi genel itibariyle detaya girmemeye çalışıyorum. Çünkü değişebilir bunlar. Ama şunu bilmeniz yeterli olur. Daha çok okuma ödevleri, yazma ödevleri, işte ne bileyim speaking ödevleri, bunlar çok fazla yapılıyor. Yani açıkçası diğer hazırlıklarla karşılaştırınca nasıl bir seviye olur bilmiyorum. Ama e, genel itibariyle şunu söyleyebilirim hazırlık hakkında. Ee, ilk olarak tavsiyelerimde devamsızlık var. Okula gelmeye çalışın. Çünkü devamsızlıktan çok fazla problem yaşayan arkadaşım oldu. Yani devamsızlıktan eğer sınırı geçerseniz plat sınavına giremiyorsunuz ve e, bu büyük bir problem. Yani bundan çok fazla problem yaşayan oldu ki hala daha hazırlığı geçmeye çalışan arkadaşlarım var. E, devamsızlık gerçekten büyük bir problem. Ve ben mesela ilk dönem sabahçı olduğumuz için her derse gelmiştim. Ve e, sonrasında <laughs> ikinci dönemde e, devamsızlıklarımı kullanmıştım komple. Ve e, ikinci dönemde aslında devamsızlıkları kullanmak da ne kadar mantıklıydı bilmiyorum ama bir zaman sonra artık hani bahar gelmiş, artık yaza gelmişiz. Böyle hani öğleden sonraydı bir de bizim dersimiz. Bir de Ramazan'a denk geldi. Gerçekten çok büyük bir komboydu orada oluşan. Artık sizin senede nasıl olur bilmiyorum ama olabildiğince tavsiyem şudur ki devamsızlığa dikkat edin, okula gelin, notlarınıza dikkat edin. Yani hocalarla aranızı iyi tutmaya çalışın. Çünkü <clears throat> hocaların hepsi size yardım etmeye çalışıyor. Gerçekten. Yani belki benim şansımadır ama hem sınıf arkadaşlarım hem hocalarım sürekli her derste şunu yapın, bunu yapın, siz üniversite öğrencisisiniz, şunları yaparsanız sizin için daha iyi olur gibi bir sürü tavsiyeler verirlerdi. Ve gerçekten hepsi bizim gelişmemize odaklı olarak orada olduklarını hissettiriyorlardı. Bu yönden gerçekten haklarını yiyemem. Aynı zamanda tavsiyeler bölümünde Ee, kesinlikle şunu söyleyeceğim size. Medipol'ün hazırlığı yüzde yüz iyi diyemem. Çünkü diğer hazırlıklarda bizzat okumadım, bulunmadım. Sadece arkadaşlarım vardı. Ama genel itibariyle bu sadece Medipol'ün hazırlığı için geçerli olan bir şey değil. Ki sadece hazırlık, dil öğrenmek için de geçerli olan bir şey değil. Siz çaba sarf etmediğiniz sürece hiçbir şey size altın tepside sunulmayacak. Yani okulun fırsatlarını kullanmaya çalışın. Çünkü okulda çok fazla yabancı var ve kendinize yabancı bir ortam oluşturursanız eğer okulda İngilizce konuşmak zorunda kalacaksınız. Özellikle Güney Kampüs'e geçtiğinizde. Çünkü Medipol'de hazırlık Kuzey Kampüs'te. Ama biz sürekli Güney Kampüs'e giderdik. Konferanslar olurdu falan. Ve ben e, çoğunlukla Türkçe konuşulduğunu çok duymazdım, rastlamazdım. Ve Güney Kampüs'e gidince birine bir soru sormanız gerekirse İngilizce soracaksınız. Ve üstelik size tavsiyem şu, kesinlikle İngilizce konuşmaya odaklanın. E, gramerdir, yazmadır, işte okumadır, bunlar bir şekilde halledilir. Ama olabildiğince e, konuşmaya odaklanın. Dil ancak konuşarak e, ve o özgüveni kazanarak gelişiyor. Gerçekten öyle ve e, beklemeyin ki ben Medipol hazırlığa girdim ve çıktığımda İngilizcem yüzde yüz iyi olacak. Hayır, benim çok fazla arkadaşım var. Şu an evet seksen üstü ortalamaya geçip de şu an hala da İngilizce konuşmayan arkadaşlarım var. Çünkü onlar sınav çalışmayı biliyorlardı. Çalışma sistemini biliyorlardı. Sadece projeleri yapıp işte sunumları halledip sınavlara girip gayet de geçebildiler. Ama kesinlikle eğer hazırlık bittikten sonra akıcı bir şekilde dil konuşmayı hedefliyorsanız kesinlikle ama kesinlikle konuşmaya odaklanın ve okulun fırsatlarını bu anlamda kullanın. Çünkü çok fazla yabancı var ve Medipol sayesinde benim hayatıma çok fazla yabancı insan katıldı. Kendileriyle şu an hala da mesajlaşırım ve olabildiğince okulda kullanın, e, uygulamalarda indirmeye çalışın. İngilizce arkadaş nasıl edinilir? İngilizce <laughs> yabancı arkadaş nasıl edinilir adlı bir video belki çekerim. Ama e, olabildiğince ortam kurmaya çalışın. Tadını çıkartın hazırlığın. Okula gelin, okulda vakit geçirin. Okulun fırsatlarını kullanın. Ortam edinin kendinize. Ne bileyim kulüplere gidin. Çünkü gerçekten okulun kulüpleri çok aktif. Yani üniversitenin tadını çıkartın. Çünkü bu zamanlar gerçekten bir daha gelmeyecek. Kendimi yaşlı gibi hissediyorum şu an. Nasihat veren bir yaşlı gibi. Ama hayır, gerçekten bu böyle. Ben bir sene boyunca okulun gerçekten her fırsatını kullandığını, kullandığımı düşünüyorum. Yani tam anlamıyla kullanmadım ama kullanabileceğim maksimumunu kullandım. Yani benim çevremdeki e, insanlara karşı olabilecek maksimumu kullandım. E, genel anlamda tavsiyelerim bu şekilde. Çok büyük bir beklenti içerisinde olmayın hazırlık hakkında. Çünkü e, bu yurt dışına bir üniversiteye gittiğinizde de böyle olacak. Kendi çabanız olmadığı sürece hiçbir şeyi başaramazsınız. Bu sadece hazırlık için geçerli olan bir şey değil. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Genel hatlarıyla hazırlıktan bahsetmek istedim. Çünkü e, detaya inersem belki değişiklik olur ve kafanız karışabilir diye çok bir şey söylemek istemedim. Ama e, genel itibariyle bahsettiğimizde hazırlık bu şekilde Medipol'de. Ben çok güzel arkadaşlıklar edindim. Çok güzel vakit geçirdim. Umarım sizin de öyle olur. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. <laughs> Eğer bir sorunuz olursa aşağıya kişisel hesabımı bırakacağım, Instagram hesabımı. İstediğiniz zaman, istediğiniz saatte yazabilirsiniz. Size göre geri dönüş sağlarım ve bir sene boyunca da mesela aklınıza takılan bir şey olursa direkt sorabilirsiniz. Bilgi edinip eğer bilmiyorsam, eğer biliyorsam size direkt cevap veririm zaten. Ama eğer bilmiyorsam araştırır, bilgi edinir, size o şekilde cevap veririm. Şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.